Soldan soldan soldan.
Canlı. Yok verme ona bir şey.
Görüntü var mı? Bir bakabilir misin?
Misak-ı milli olacak mı?
Misak milli olacak ya.
Aziz Atatürk, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yaktığınız meşale, istiklal mücadelemizin ilk adımıydı. Bu ilk adımdan yüz iki yıl sonra yalnız Türkiye'nin değil, bütün insanlığın umudu olan gençlerimizle manevi huzurlarınızdayız. Bu memleketin istiklalini hediye, istikbalini ise emanet ettiğiniz gençlerimiz, ülkesine ve miras kalan bütün değerlerine sadakatle sahip çıkıyorlar. Tarihimizin tüm kahramanlarından devraldığımız milli mücadele ruhu, umut ve kararlılıkla parlayan genç arkadaşlarımızın gönlünde hala yaşıyor, yaşamaya da devam edecek.
Onların gözlerindeki ışık, bu güzel vatanın geleceğini aydınlatıyor. Bütün gayretimiz bu ışığın daha çok parlaması için var gücümüzle onların yanında olmak, desteğimizi her zaman yanlarında hissetmelerini sağlamaktır. Zorluklarla başa çıkmanın ne olduğunu altın harflerle yazan şanlı tarihimizden aldığımız güçle Türkiye'nin yarınları için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygularla kalplerdeki coşku ve sevinci çoğaltacak Gençlik Haftası'nın kutlu olmasını diliyor. Bağımsızlığımız ve bugünlerimiz için mücadele eden siz ve milli mücadelenin bütün kahramanlarını rahmet, hürmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhunuz şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Bakan. Arz ederim. Sol.
Hazır efendim. Teşekkürler efendim.
Teşekkür ediyorum.